Ne oluyor ya böyle? Ne yaptın mumlar falan? Hayırdır?
Şişt, soru sorma. Gel. Ha? Otur bakalım şöyle.
Hayda. Ne, ne oluyor şimdi?
Bir sürpriz hazırladım sana. En romantiğinden. <laughs> Beğenmedin mi? Ne oldu? Tut yemiş bülbüle döndün.
Şaşırdım.
Bu akşam için ikimize özel rezervasyon yaptırdım. Sürpriz ne? Yani gerçi sürprizi falan kalmadı aslında. Yani her şey ortada. <laughs> Ama sen yine de şaşırmış gibi yap, tamam mı? Ne olur. Bir de benden öyle romantik laflar bekleme, beceremiyorum biliyorsun.
Asiye.
Ya dur bir Çetin ya. Ay gecenin başından beri tek kelime etmedi, şimdi mi buldum konuşacak zamanı? Cık, sus, ben konuşuyorum şu anda. Oğlum bak. Sen benden daha iyisini bulamazsın. O yüzden benimle evleneceksin. Ha, dikkat ettiysen <laughs> sana soru falan sormuyorum. Direkt olacakları söylüyorum. Evet. Sürpriz ne? Yani gerçi sürprizi falan kalmadı aslında. Yani her şey ortada. <laughs> Ama sen yine de şaşırmış gibi yap, tamam mı? Ne olur. Bir de benden öyle romantik laflar bekleme, beceremiyorum biliyorsun.
Asiye.
Ya dur bir Çetin ya. Ay gecenin başından beri tek kelime etmedi, şimdi mi buldum konuşacak zamanı? Cık, sus, ben konuşuyorum şu anda. Oğlum bak. Sen benden daha iyisini bulamazsın. O yüzden benimle evleneceksin. Ha, dikkat ettiysen <laughs> sana soru falan sormuyorum. Direkt olacakları söylüyorum. Evet.